Üsküdar T V ekranlarından herkese selamlar, sevgiler değerli izleyiciler. Sivil Toplumun Sesi programı ile karşınızdayız. Her hafta bir sivil toplum kuruluşunu konuk ettiğimiz programımızda bu hafta sivil toplumun genç seslerinden Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü bizim konuğumuz olacak. Bu kulübümüzün çok değerli yönetim kurulu üyelerinden başkan yardımcımız Aleyna Sıla Ağırman bizlerle beraber. Ben kendisine hoş geldin demek istiyorum. Aleyna'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Çok güzel bir program olacak seninle birlikte. Projeler konuşacağız, Kalkınma Kulübü'nü konuşacağız.
İnşallah.
Öncelikle en zor sorulardan başlayalım. <laughs> Aleyna Sıla Ağırman kim?
Ee, Aleyna Sıla, Üsküdar Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım ikinci sınıf öğrencisi. Aynı zamanda gazetecilik ikinci sınıf çap öğrencisi. Ee, Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü'nün de kulüp yardım, başkan yardımcısıyım.
Ve çok güzel bir kulüp. Gerçekten günümüzde çok ihtiyaç olan bir kulüp. Hele bu iklim krizi çerçevesinde bence çok önemli bir adım atan kulüp. Öncelikle kulübünüzün amacını ve kulübünüz nedir, nasıl bir hedefle yola çıktı ve Aleyna bu kulübe nasıl dahil oldu? <laughs>
Her şey Eylül on sekizde <laughs> çöp toplamaya gitmemizle başladı aslında. Ee, orada durumun vahim halini daha net gördük, sahada görmüş olduk. Ve dedik ki biz bunun için bir şey yapmayacaksak kim yapacak? Yani dünyaya illaki gençlerin ve çocukların yardım etmesi gerekiyor diyerek üç arkadaş yola çıktık.
Hı hı.
Sonra diğer arkadaşlarımızı da dahil ederek kulübümüzü açtık.
Ve birçok da üyeniz olmaya başladı değil mi?
Evet, evet.
Aslında e, amaçlarınız çok güzel. Kalkınma hedefli bir kulüp ve ülkemizin, aslında ülkemizle birlikte toplumun, insanların, çocukların, gençlerin, her hedef kitlenin Birleşmiş Milletler çerçevesinde kalkınma hedefleri noktasında birçok çalışma yapmak için yola çıkan bir kulüp.
Evet.
İnşallah inanıyorum ki çok güzel çalışmaları da beraberinde getirecek bu kulüp.
İnşallah hocam sizinle beraber.
<laughs> Hep birlikteyiz.
Evet.
Birlikte olursa daha güçlü oluyor, değil mi?
Evet.
Öncelikle ben B P Gelişim Seninle Hibe programında çok güzel bir projeye destek aldınız. Hatta doksan bir üniversite içerisinden bir e, sosyal projeler yarışmasına katıldınız. İlk olarak onunla başlayalım Aleyna.
Ee,
Nasıl bir projeydi ve bu proje, bu hibeye nasıl dahil oldunuz? Sonucu da çok güzel bir başarıyla taçlandı.
evet, çok şükür.
Ee, şimdi proje sürecimiz şöyle oldu. Her şey sizin bize o eğitimi atmanızla başladı aslında. Gelişim Seninle'nin e, kulüp eğitimiydi. Aslında kulüp nasıl yönetilir, proje nasıl yazılır eğitimiydi. Gerçi biz öncesinde de e, zaten almıştık sizin sayenizde yine.
Derslerde almıştınız. Hı hı.
Proje yazım eğitimi almıştık. Onun da etkisiyle dedik ki katılalım, şansımızı deneyelim. Yani çok güzel bir şey çıkarabiliriz diye düşündük. Önce eğitime katılmaya hak kazandık. Sonra eğitime katılıp e, proje yazmaya hak kazandık. İki gün sürdü eğitimimiz. yirmi beş ve yirmi altı Aralık'ta eğitimlere katıldık. Eğitim sonucunda bize proje yazmaya hak kazandığımız söylendi. Hızlı bir şekilde bütün bilgilerimizi kullanarak projemizi yazdık. Çok şükür. Sizin de yine yardımınızla. Siz de bize çok şey kattınız hocam. Ee, ve sonra da projemizi gönderdik. Bizim için bayağı sancılı bir bekleyiş süreci vardı.
Heyecanlı bir bekleyiş.
Evet, çok heyecanlıydık. Ama her şey çok güzel ilerledi, çok şükür. Bir akşam mail geldi bize ve çok çok mutlu olduk. Çünkü aslında çok da ümidimiz yoktu. Çünkü çok fazla üniversite katıldı, çok fazla kulüp katıldı. Ama her şey güzel ilerledi. Sonra projemiz kabul edilince hemen çalışmalara başladık. Toplantılar başladı, bize bir mentor atadılar. Böyle ilerledik.
E, bu arada e, sizin ekip olarak, ekip ruhu içerisinde hep birlikte o heyecanla, o özgüvenle, o cesaretle projelerdeki çalışmalara katılmanız, eğitimi almanız, ayrıca kendi eğitiminizi yine destekleyen eğitimlerle güçlendirmeniz bir kere çok kıymetli. Aslında başarı burada başlıyor. Yani siz en başta bu takım ruhunu, ekip ruhunu bir araya getirerek başlattınız bu çalışmayı. Bence sizin o güzel heyecanlarınızı B P Gelişim Seninle kilometrelerce ötesinden hissetti ve duydu. Gerçekten çok güzel bir ekibe bence hibe programı kapsamında destek vermiş oldu. Ben de onları gözlemlediğim için ve danışman hocaları olduğum için onların böyle bir yolculuklarını her zaman desteklemeye hazırdım. Şunu hiçbir zaman unutmayın, oraya katılım hakkı almanız bile çok kıymetli. Evet, başardınız siz, başarılı oldunuz. Şimdi başarınıza da çok güzel başarılar ekliyorsunuz. Hatta e, bu çalışmanın, bu projenin ilk pilot uygulamalarını çok güzel bir yerde yaptınız. Ondan da bahsetmeni çok isterim Aleyna.
Evet, tabii ki hocam. E, pilot uygulamamız Ümraniye Halide Edip Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleşti. Oradaki anaokulunda yaptık. Uygulama sınıfı zaten.
Hı hı.
E, müdüremiz zaten bize çok yardımcı oldu orada, sağ olsun.
Ebru Kaya hocamıza da bu arada çok teşekkür edelim.
Evet, Ebru Kaya Hoca'ya çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Ee, bize çok güzel günler <laughs> yaşattı orada gerçekten.
Kesinlikle.
Çocuklar çok keyifliydi, ortam çok güzeldi. Her şey çok güzel ilerledi. Ee, orada İki gün sürdü yine. Bir gün aralıklarla yaptık projeyi. Ee, ilk günümüz top tohum atölyesiyle geçti.
Bu arada şeyi de öğrenmek isterim. Sizin buradaki projedeki amacınız neydi, hedefiniz neydi ve faaliyetleriniz neydi? Ondan sonra da faaliyetlerde neler yaptınız?
Ee, tabii. Şöyle, projede amacımız çocukların dünyayı sürdürülebilir kılması.
Hı hı.
Ee, çocuklara bunu eğlendirerek aşılamayı hedefledik her zaman.
Adı üzerinde zaten Sürdür Çocuk dediniz.
Evet, evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Daha da akılda kalsın dedik. Ee, böyle.
Gerçekten sürdürsün bu çocuklar, değil mi?
Evet, inşallah.
Çok anlamlı bir isim, evet.
İnşallah. Ee, çocuklar da sürdürebilsin diye onların da eğleneceği şekilde atölyeler tasarladık. Bu bizim için aylar sürdü. Ee, ama sonucunda çok güzel atölyeler elde ettik. Bunların üç tanesini de pilot uygulamamızda gerçekleştirdik. Top tohum atölyesi, atıksız mutfak atölyesi ve kompost atölyesi olacak şekilde. İlk günümüz top tohumla geçti. Ee, sonraki günde kompost ve atıksız mutfağı yaptık. Çocuklar çok keyif aldı. Meyve servislerimiz oldu. Meyveleri kompost kovamıza götürdük. Çok keyif aldılar gerçekten. Yani hala aklımda o çocukların gülüşleri, mutlulukları. En güzeli de bu zaten.
Kesinlikle bu çok önemli. Evet, çocukların yüzlerindeki sevinç, mutluluk her şeye değer.
Evet.
Ee, biz zaten onların geleceklerinde o tebessümü de sürdürülebilir kılmak istiyoruz.
Evet.
Yani gelecekte onlara yeşil bir dünya, tertemiz bir dünya bırakmak için bu projeleri yapıyoruz. Onlar her şeyin en güzelini hak ediyor. Sizler de en güzel şeyleri hak ediyorsunuz. Bu arada çocuklarla tanışma ve kaynaşma programlarınız olmuştu projenin uygulamasından önce. O bence çok önemli çünkü birbirinize uyum sağladınız. Hatta birlikte şarkılar söylediniz. Birlikte isimlerinizi oyunlarla ve o şarkılarla anlattınız, öyle değil mi?
Evet. Yani çocuklarla önce kaynaşmamız gerekiyor tabii ki. Yoksa bir öğretmen gibi görüyorlar direkt bizi.
Hı hı.
Sanki onlara orada emir vermeye gitmişiz gibi hissetmesinler dedik. Önce onlara abla abi olduk. Sonra anlatmamız gerekenleri anlattık. Ve zaten bu oyunlarımızda şarkı söyledik beraber, Ağaçlar şarkısını. Bunu hangi çocukla söylediysek çok hoşuna gitti. Gerçekten. Zaten biliyorsunuz Konya'da da yaptık bunu.
Evet.
Çok ani gelişse de <laughs> oradaki söylememiz, çocuklar çok mutlu oldular ve bize geri dönüşleri çok güzel oluyor.
Evet, e, Sürdür Çocuğun ilk olarak bu ağaç şarkısıyla sizlerle beraber tanışma ve kaynaşma yapması aslında çok önemli. Neden önemli? İçerisinde siz çok etkili bir mesaj kurdunuz. E, ağaç şarkısında gelecekte de sürdürülebilecek ağaçlar yapması noktasında. Projenizin içerisinde zaten e, minik ormanlar da oluşturmak istiyorsunuz.
Evet.
Minik bahçeler, minik ağaçların olduğu, çocukların daha farkındalıklı olduğu çalışmalar da yapmak istiyorsunuz Kalkınma Kulübü olarak. Burada en çok e, hoşuma giden şeylerden biri Çocukların sizinle kaynaşırken kendi içindeki o güzel enerjileri size, sizin de o yüreklerinizdeki sevgiyi, şefkati, coşkuyu onlarla bütünleştirmeniz. Burada çocuklardan nasıl geri bildirimler geldi Aleyna? Bu da önemli. Yani bu projenin içerisinde ilk defa bu hedef kitle oluyordu ve sanırım beş altı yaş grubu değil mi?
Evet, beş altı yaş grubu, bunu da özenle seçtik aslında. Hem üç yaş grubuyla hem dört yaş grubuyla hem de beş altı ile önce çalışmalar yaptık. Önce onların hedef kitlemiz olup olmayacağını ölçtük. Ne kadar anlayabilirler, hangi atölyelerle çalışabiliriz diye.
O çok önemli.
Ondan sonra da beş altıyı seçtik. En uygun yaş aralığıydı bizim için. Sonra onlara göre aslında ilerledik, şekillendirdik. Bu top tohum zaten küçük bir çocuğun da dahi hamurla oynar gibi oynayıp keyif alabileceği bir şey.
Hı hı.
Ama tabii ki şöyle kil koyuyoruz.
Neler koyuyorsunuz içine top tohumda?
Yeşil kil olursa daha iyi. Herhangi bir tohum olabilir, ağaç tohumu, meyve sebze tohumu olabilir. Hatta bunu çocuklar kendi evlerinde de meyve sebze çekirdeklerini kurutarak elde edebiliyorlar. E, toprak koyuyoruz, torf toprak. Sonra su ekliyoruz. Zaten hamur kıvamını alana kadar karıştırıp top haline getirip kurutuyoruz. Ondan sonra da ekime hazır oluyor. Yani bundan zaten çocuklar hamur oynar gibi çok keyif alarak minicik elleriyle istedikleri boyutlarda yaptılar. Bizim için de çok keyifliydi. Çok duygulandık onu yaparken. Yani bütün o çalışmalarımızın sonucunu orada alabilmek bizim için çok güzeldi.
Aslında e, topraktan aldığınız güzel e, nimetleri toprağa da hediye ediyorsunuz.
Evet.
Çünkü bir denge kurmuş oluyorsunuz, alma verme dengesi.
Evet.
E, burada çocuklarla birlikte toprağa da bir şeyler verilmesini, üretkenliği öğretiyorsunuz. Gençlerin e, bu üretkenlikteki mentörlüğü de geçmiş oluyor. Çünkü çocuklar sizin mentileriniz olmuş oluyor. Siz bunun önemini anladınız. O minik mentiler de tohum toplarıyla beraber toprağa hediye edeceği çalışmaları aslında yapıyorlar. Sadece bu hamurlarla oyun olmayacağını ama toprağa hediye vermemiz gerektiğini, çünkü toprak bize her yıl, her gün, her an o kadar çok şeyler veriyor ki bir teşekkür, bir bereket gibi de çocuklarla bu paylaşımın olması ve bu, bu projeye de ayrı zenginlik katması çok güzel.
Evet. Evet. E, Atıksız Mutfak da yine aynı şekilde çocukların evdeki yaşamlarını sorgulaması için bir çalışmaydı. Evde mesela plastiği ne kadar kullanıyorlar? Bunlar sürdürülebilir mi?
Hı hı.
Değil tabii ki.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Bunları öğrenmeleri için uygulama çalışması yaptık. Geri dönüşüm kutularını getirdik önlerine ve e, arkadaşlarımız onlara cam şişeleri, pet şişeleri tuttuğunda hani bunu hangisine atacaksınız? Bunları kullanmalı mısınız, kullanmamalı mısınız? Bunların hepsini konuşmaya çalıştık orada çocuklarla.
Geri bildirimleri nasıl oldu çocukların?
Çok güzel oldu. Çok keyif aldılar ondan da. Çok eğlenerek yaptılar. Hatta yarıştılar birbirleriyle. <laughs> Evet, böyle bir şeyde yarışmaları zaten çok güzel.
Doğruyu söylemek adına.
E, o da çok güzeldi o atıksız mutfak. E, ve zaten yani mutfağın atıksız olması demek bir evden çok az atık çıkması demektir. E, bunu da başarırsak inşallah daha fazla projeyle daha çok aileye, daha çok haneye ulaşmak istiyoruz.
Buradaki mesela ailelere ve çocuklara burada bir önerim de olmalı. Atıksız mutfakla ilgili. Çünkü çok güzel bir atölye ve şu an o kadar çok çöp ayrıştırılamadığı için ve sizler de bu çalışmaları yapıyorsunuz. Ülkemiz ekonomik olarak değer kaybediyor. Eğer biz bunları gelişmiş ülkeler gibi gerçekten sıfır atık, hani gıdada sıfır atık, bütün yapmış olduğumuz faaliyetlerde sıfır atığı başarabilirsek eğer, ekonomimiz noktasında da çok güçlenmiş olacağız. Ve bu konuda da çocuklar ve çocukların anne babalarına buradan bir mesajımız olmalı değil mi Aleyna?
Evet, zaten yani kendi milli servetimizi çöpe atmaktan başka bir şey yapmıyoruz maalesef. E, hepimiz yapıyoruz bunu, ben yapmıyorum demiyorum. Maalesef ben de bazı şeyleri değiştiremedim daha hayatımda. Hepimizin değiştirmesi nasip olsun inşallah.
İnşallah. Çöpte aslında altın var.
Evet, evet, çok fazla altın var.
<laughs> Belki sloganlarımız, evet, sloganımız bu şekilde olması gerekiyor.
<laughs> Evet. Ee, mesela en basitinden biz orada çocuklara bütün bu atölye bitiminde proje hediyesi olarak, e, bez çantalar hediye ettik. Bu bez çantalarımızın içinde kabak lifi vardı. Zaten bunun, e, broşürümüzde açıklaması da yazıyor.
Evet.
<laughs> Broşür falan da hazırladık aileleri de öğrensin diye.
<laughs>
Bu kabak lifi bulaşık süngeri yerine kullanılabiliyor. Doğada çözünebiliyor. Gayet güzel temizleyebiliyor ama kimse bunun farkında değil.
Evet. Şu an ama <laughs>
Yani bunun farkındalığı bile olsa çok çok farklı olur. Yani sadece bir sünger.
evet, geliş kesinlikle B P Gelişim Seninle projesi olan Sürdür Çocuk'ta bu çocukların velileri bunun farkında olacak.
<laughs>
Çocuklar da farkında olacak. Eğer onlar farkında olursa dünya farkında olur. Öyle değil mi? <laughs>
Evet, evet. Yani komposta da bunu hedefledik. Zaten küçük bir çocuk kendisi kompost yapamaz.
Hı hı.
Bunu gidip ailesine anlatmasını, bunu istemesini sağlamaya çalışıyoruz. Yani
E, yeterli oldu mu bu atölyeler Aleyna? Yani çocukların bu atölyeleri Sürdür Çocuk gibi sürdürebilmesi için aslında e, yine desteklere ihtiyacınız var değil mi?
evet, yani yeterli olmuyor tabii ki.
Tabii.
Biz çok küçük bir gruba ulaşabildik. on altı kişilerdi ilk pilot uygulamamızda. Ama biz daha kalabalık gruplara bunu yapmak istiyoruz. Yani sürekli dolaşmamız gerekiyor bizim. <laughs>
O zaman şöyle söyleyelim, B P Gelişim Seninle'ye, öyle değil mi?
Evet.
E, B P Gelişim Seninle Sürdürülebilir Kalkınma Kulübümüzü sıfır atık için desteklemesi gerekiyor, değil mi?
<laughs> Destekleseler çok güzel olur. <laughs>
<laughs> O zaman buradan bir de sen söyle Aleyna.
Ee, bizi desteklerseniz çok seviniriz.
Evet.
Çocuklar için yapmak istiyoruz. Kendimiz için değil.
Hı hı.
Bizden geçti <laughs> artık. Biz genciz. Daha biz göremeyiz o günleri ama çocukların çok güzel bir dünyada yaşamalarını istiyoruz.
Kesinlikle. O zaman Sürdür Çocuk gibi hibeler de sürdür olsun.
Evet, inşallah.
İnşallah Aleyna, senin bu güzel sesinle, bu güzel enerjinle E, B P'ye ulaşır. Onların, e, güzel yönetilen projelerde aslında sürdürülebilirliğini arttırmak için de destek vermesi çok kıymetli. Hep ülkemizde biz ne diyoruz? Proje yapıldıktan sonra ya sonra nasıl gidiyor? Evet, siz Kalkınma Kulübü olarak şu an katılmış olduğunuz Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Gönüllü Gençlerle Gönüllerin Şehrine İyilik Hareketi'nde aslında Sürdür Çocuğu bir iyilik hareketi olarak sürdürülebilir kıldınız ve oradaki kırk tane çocuğa ne yapmış oldunuz? Atölye çalışması yaptınız. Yani onlarda farkındalık oluşturdunuz. Yine ağaç şarkısıyla onları bir araya getirdiniz. Ve çocukların <clears throat> yeşil bir dünya için farkındalık oluşturması konusunda Sürdür Çocuğu Konya'da yaptınız. Ben şöyle aslında düşünüyorum. Şimdi bir Hatay projemiz olacak inşallah. Ee, Doğa Sporları Kulübü ile eşleşeceksiniz bu projede. O zaman ne yapacaksınız? Sürdür Çocuk Hatay olacak. Sonra bilemiyoruz. Belki Sürdür Çocuk Afyon olur, Sürdür Çocuk, e, diğer illere dolaşır. Böylece bütün illerde Sürdür Çocuk projesi kapsamında hem sürdürülebilir hem de bütün çocuklara o ruhu kazandırmak, o ruhu aşılamak için inanılmaz güzel iyilik hareketleri de olmuş olur. Öyle değil mi?
Evet. Ya zaten biz projeyi yazarken sadece bir tane yapıp bırakacağız diye kesinlikle düşünmedik. Bunu hep sürdürülebilir kılmak istiyoruz. Yani adı başka olur, hiç fark etmez ama biz hep aynı şeyi yapacağız.
Adı gibi.
Sadece yaş gruplarımızı arttıracağız, daha fazla kitleye ulaşmak için.
Evet.
Şimdi beş altı ile başladıysak belki üç yaş grubu için çok farklı bir şey denemek istiyoruz. Onlara da dokunmak istiyoruz. Çünkü o yaş grubu da çok fazla alıyor bilgileri ve hiç unutmuyorlar.
Hı hı. Evet.
beş altı biraz daha, evet inşallah.
Yola devam diyeceksiniz.
beş altı biraz daha sorguluyor. üç hiç sorgulamadan kabul ediyor.
<laughs> Çok masumlar çünkü.
<laughs> Ve, e, lise öğrencileri daha, yani asıl kirleten kısım, <laughs> yani dünyayı kirleten kısma ulaşmak için daha yolumuz var.
Evet.
İnşallah devam etmek istiyoruz.
Adım adım başladınız.
Evet.
Her adım yeni bir adımı da beraberinde getiriyor. Siz çok güzel adımlar atıyorsunuz, güzel enerjilerinizle. Bu adımlar, e, nice güzellikleri de çoğaltacaktır. Buna inanıyorum, bereketlendirecek.
Evet, ben de inanıyorum inşallah.
E, bu arada yine bu çalışmaların içerisinde atölyelerinizde aslında bu atölyelerin içinde öğretmenlerini, anaokulu öğretmenlerini de bence eğitmiş oluyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, aslında bunun için de kafadan bir proje oluşturduk biz. <laughs> E, bu pilot uygulamamızdan sonra düşündük bunu hepimiz.
Öyle mi? <laughs>
E, aslında sanki bu hocaları da toplayıp bir eğitmek lazım.
Hı hı.
Ki daha fazla okula dokunalım, daha fazla öğrenciye dokunalım. Çünkü biz dediğim gibi on altı kişiye yetişiyoruz ama binlerce, yani binlerce çocuk var. Biz hepsine yetemeyiz. Buna vaktimiz de yok. Ama yine biz yapabildiğimiz kadar onlara da yapıyoruz. Yani şu olabilir, bir yerde bu öğretmenleri toplayıp Onlara eğitim vermek olabilir. Yani çocuklara anlattıklarımızı onlara anlatırsak onlar da en azından anaokullarında bunları uygulamalı eğitim olarak işleyebilir.
Yapabilirler.
Çünkü yapabilecekleri nitelikte, zaten eğitim niteliğinde atölyeler.
Evet. Bu arada sizin kendi ekip olarak da kazanımlarınız oldu bu proje kapsamında. Kendinizde neler değişti? Proje öncesinde Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü ile proje geçtikten sonraki <laughs> Kalkınma Kulübü arasında ne fark var?
Çok çok fark var. Çünkü ilk uygulama çalışmamızdı, saha çalışmamızdı. Çok heyecanlandık, çok endişelendik. Yani çocuklara nasıl hitap edeceğimizi dahi bilmiyorduk açıkçası.
Hı hı.
Çünkü hiçbirimiz çocuk gelişimci değiliz, anaokulu öğretmeni değiliz.
Evet.
Farklı branşlardayız ve hepimizin aslında farklı bir yerden dokunduğu oluyor projeye.
Hı hı.
Ee, çok heyecanlıydık, gerildik ama hiç gerek yokmuş. Çocuklar bizi yönlendirdi orada.
Onlar da öğretti aslında size, değil mi?
Evet, onlar da bize öğretti. Yani onlarla nasıl konuşmamız gerektiğini, nasıl iletişim kurmamız gerektiğini bile öğrettiler. <laughs>
Kesinlikle. Çünkü çocuklar o kadar çok algıları açık ki, açık olan algıların içerisinde sizlere karşı bildirim verirken oldukça içten ve samimiydi. O masumiyetleri içerisinde siz onlara daha çok destek vermek istediniz. Bence güzel olan şey burada, insan öğrenirken daha çok öğren-, yani öğretirken daha çok öğreniyor aslında.
Evet.
Öğrenme yolculuğu sadece senin öğrendiklerine değil, deneyimlediklerin içerisinde daha etkili oluyor. Siz deneyimlediniz ve deneyimlediğiniz şeyleri o masum çocuklara aktarırken daha çok şeyler öğrenerek beyinlerinizdeki bu bilgiler güçlendi ve bereketlendi.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet. Çok güzeldi her şey. <laughs>
<laughs> Bu arada e, bu çocuklar aslında çok şanslı. O çocuklar da diğer çocuklara bunu mutlaka anlatacaktır. Öyle değil mi Aleyna?
Evet, zaten birbirlerine öğretmeye çok hevesliler.
Hevesliler.
Çok çok hevesliler. Orada bile birbirlerine kızan oldu. Hani onu öyle yapma, hayır onu oraya atma. Mesela bir tanesi, o diyaloğu hiç unutamıyorum. Muz kabuğunu tutuyor elinde. Diğeri dedi ki bunu niye çöpe atmıyorsun dedi. O da dedi ki bu çöp değil ki, bu atık. <laughs> Yani bunu aşılayabildiysek, yani çok kısa bir sürede <laughs> daha neler yaparız.
Bence de.
<laughs>
<laughs> Ve, e, atıktan sıfır atığa geçecek. Yani çöpün atık olması gerektiğini düşünmesi ve sizin atık kelimesiyle onlara bu eğitimleri ve bu atölyeleri vermeniz zaten çok güzel ama geri bildirim çok daha güzel.
Evet.
Yani demek ki onların üzerinde çok etkili oldunuz.
Etkili olduğunu da görünce zaten hep devam etmek istiyoruz şimdi.
Evet, kesinlikle.
Tadı damağımızda kalıyor.
Evet, ben de şimdi, e, Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü'nün bu projelerdeki başarısını görünce bütün hibe programlarını sizinle beraber proje yazasım var. Çünkü yürütürken çok başarılısınız. Ondan sonra hedef kitleyle olan buluşmanızda, onlarla uyum sağlamanızda, hedef kitlenin, e, dahil olduğu kurumlarla olan iletişimindeki güzellikleriniz, sonra kendi içinizdeki uyumunuz ve aktarırken de Bunun önemini hissettirmeniz ve o ruhlara dokunmanız, kilometrelerce ötesinde gönüllerin şehrinde o gönüllere de bir enerji katmanız, sıfır atık konusunda, işte geleceğe karşı sonsuz bir yeşillik konusunda. Bunlar o kadar güzel şeyler ki Aleyna. Ben öncelikle yani bütün ekibi kutluyorum. Sonra da B P Gelişim Seninle'ye gerçekten çok güzel bir şey yapıyor.
Teşekkür ederiz.
Sosyal projeler yarışması olarak gençleri harekete geçiriyor. Ve bu harekete geçişinde de birçok etki ve güzelliği de topluma ve geleceğe aslında sürdürülebilir kılıyor. Bu yüzden de doğru bir kulübe bence bu destek geldi ve doğru bir projeye geldi. Ben e, oradaki değerlendiren kişilere de özel teşekkür ediyorum senin şahsında.
Teşekkür ederiz. Çünkü zaten biz de fark ettik B P'de bunu. Sürdürülebilirlik çalışmaları çok fazla, çok yoğun olan bir kurum.
Hı hı.
E, zaten bunu eğitimde de fark ettik. Sürdürülebilirlik yarışması yapmışlardı. Biz de orada birinci olmuştuk. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir şey bu. Zaten e, Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü kesinlikle bu birinciliği hak ediyor.
Evet dedik, biz kazanmayacaksak kim kazanacak?
<laughs> Çok güzel. Aleyna, bundan sonra Kalkınma Kulübü tabii ki yine devam edecek projelerine. Yine bu Sürdür Çocuğa benzeyen Ümraniye Belediyesi ile de yapacağınız Üsküdar Üniversitesi Ümraniye Belediyesi işbirliğinde Yeşil Beceriler adında bir projeniz daha olacak sanırım. Hepsi bak birbirini tetikliyor aslında.
Evet. Evet, evet.
E, bu burada da e, siz yine çocuklara ne yapmak istiyorsunuz?
Ee, Burada da yine aslında hedef aynı, ismi farklı, konum farklı.
Evet. Evet.
Ee, orada daha büyük bir şey planlıyoruz inşallah.
Daha büyük, daha çok çocuğa ulaşacaksınız.
Evet, orada sabit atölyeler kurmak istiyoruz. Ee, Ümraniye Millet Bahçesi'nde botanik kurmak istiyoruz ve bu konuda belediye bize çok destekçi oluyor, sağ olsunlar.
Evet.
Ee, güzel toplantılar gerçekleştiriyoruz. Alan analizimizi yaptık daha geçenlerde. Ee, güzel bir alan seçtik. İnşallah orayı bize hazırladıklarında da, e, seneye dönem başında falan projemizi gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Her yıl daha güçlü başlayacaksınız o zaman.
Evet, <laughs> öyle gözüküyor. <laughs>
<laughs> Adı üzerinde diyorsun sürdürülebilir ama güçlü bir sürdürülebilirlik.
Evet, zaten çok fazla destek olmak isteyen de oluyor. Bu bizi daha mutlu ediyor.
Evet, doğru. Öyle. Ee, sizin bu çalışmalarınıza dahil olmak isteyenleri nasıl davet ediyorsunuz?
Ee, aslında çocukları söylememiz, onların mutluluğunu söylememiz yetiyor diyelim. <laughs>
Evet, kesinlikle. Peki sizi nasıl takip etsinler e, sosyal medya hesaplarınızdan?
Ya, Sürdürülebilir Instagram'dan takip edebilirler. En aktif orayı kullanıyoruz. LinkedIn hesabımız da var yine Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü. Facebook'ta var <laughs> yine Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü.
Evet. Hangisinden paylaşırsanız hepsinde zaten paylaşımlar yapıyorsunuz değil mi?
Evet, en aktif Instagram'ı kullanıyoruz. Oradan bizi takip edebilirler.
Evet, çok güzel. Aleyna, bu arada e, hani çok güzel bir şekilde devam ediyoruz e, konuşmamıza ama vaktimiz de sınırlı.
Evet.
Yavaş yavaş vaktimizin sonlarına doğru geliyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu bu arada.
E, ne söylemek istersin programımızı bitirirken?
Evet.
Öncelikle senin söylemek istediklerini almak isterim.
Ee, aslında bütün dünyaya aşılamak istediğimiz çocuk farkında olursa dünya farkında olur diyorum. Ee, ve gençlerin de farkında olmasını istiyorum. Onları da buna davet ediyorum diyelim. <laughs>
Kesinlikle. O halde ne diyoruz? Çocuk farkında olursa dünya farkında olur.
Dünya farkında olur.
Genç farkında olursa yine dünya farkında olur.
Evet.
Ben e, her zaman şunu çok önemli buluyorum Aleyna. Gençliği iyiye yönelten aslında insanlığı da iyiye yöneltiyor. E, size bugün burada olma güçlü desteğini veren başta Üsküdar Üniversitesi olmak üzere çok kıymetli kurucu rektörümüz Nevzat Tarhan'a ve böyle güzel bir projede size destek veren B P Gelişim Seninle Yönetim Kurulu ve bütün çalışanlarına biz burada ne yapıyoruz?
Evet.
Birlikte teşekkür ediyoruz, değil mi?
Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, böyle çok destekler bekliyoruz. <laughs>
Kesinlikle. Bu arada Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü'nün yolu da sürdürülebilir olsun inşallah. Bütün arkadaşlarınıza başarılar diliyorum ekip olarak size.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz hocam.
Nice projelerde birlikte olalım diyorum.
İnşallah.
Evet, çok değerli izleyiciler ve sevgili gençler, Sivil Toplumun Genç Sesi olarak bugün Sürdürülebilir Kalkınma Kulübü'nün Sürdür Çocuk Projesi'ni kulübümüzün başkan yardımcısı ve bu projenin de koordinatör yardımcısı Aleyna Sıla Ağırman'la birlikte sohbet ederek sizlerle paylaşmış olduk. Haftaya tekrar yeni bir Sivil Toplumun Genç Sesi'yle birlikte olmak üzere sağlıklı, huzurlu, mutlu ve başarılı günler diliyoruz. Hoşça kalın.